Şimdi view model ile aslında verilerimizi aldık. Ancak bunu adaptörde tüm map datamızı döndürmemiz gerekiyor. Öncelikli olarak design ile başlayacağız. Bir adapter item'ını design edeceğiz. Şimdi öncelikli olarak burada drawable kısmına geliyoruz. Drawable kısmında bir tane sınıf açacağız. Aslında drawable değil de pardon. Şuradan layout kısmına geliyoruz. Hatta bizim önceki kısımda drawable'da hatta şöyle bir transparent sınıfımız vardı. Buradan bir transparent kısmına gelelim. Bunun ismini transparent to black to black deyip RTL right to left şeklinde bir sınıf oluşturacağız. Bunun tipi shape olacak. Shape'de bir gradient geçişi olacak. Hemen tag'i kapatabiliriz. Ardından start color deyip burada şöyle bir black verelim. Valorant black diyelim. Ve bizim end color'umuz ne olacak? O da transparan olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane 0 koymamız gerekiyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi siyahtan transparana bir geçiş mevcut. Burada bizim haritamızın ismi yazacak. Bu bizim aslında harita ismimizin background'u olacak. Öncelikli olarak bunu yapmak istedim. Ardından layout kısmına geliyoruz. Nasıl item agent'ımız varsa item yine buradan layout resource'a gelip bir item map elementi oluşturmamız gerekiyor. Şimdi bu kısımda direkt ben hazır olarak kodumu alıp yapıştıracağım. Ancak yani siz de bunu GitHub hesabımdan bu kodları alabilirsiniz ya da videoyu durdurup yazabilirsiniz. Ben videoyu uzatmak istemiyorum. Şimdi şu şekilde gördüğünüz tasarımı yaptım. Burada örnek olarak Ascent yazalım. Gördüğünüz gibi bu tarz bir tasarım olacak. Baştan anlatmam gerekirse bu bir linear layout list map item şeklinde bir linear layout adı var. Card view'umuzun ismi card list map item. Bunun şu şekilde margin değerleri var, corner değeri var, stroke etrafında pembe bir 1 dp kalınlığında bir çizgi var. Ardından gördüğünüz gibi şu arka plan tamamen bizim map ikonumuz olacak. Ardından dediğim gibi burada bir isimlendirme var ki bu da tüm görselin üstüne gelecek. Böyle bir geçiş olacak. Ardından bir de bu da bizim harita ismimiz text view list map item şeklinde bir isim mevcut.
Şimdi proje görünümümüzü tekrar açalım. Burayı kapatıp projede View'a gelebiliriz. Burada agent kısmını yeni bir paket açıyoruz. Burada agent'ı silip map diyoruz. Ardından tekrar Kotlin class'ı gelip map adapter diyoruz. Map view holder diyoruz. Şimdi adapter kısmımızı tasarlayalım. Adapter sınıfımıza geldiğimizde ne yapmamız gerekiyor? Öncelikli olarak bir, hatta şöyle hata vermemesi için map view holder'a gelelim. Buradaki işlemleri tamamlayalım. Şu şekilde private val, hemen bir binding çağıralım. Item, burada item map diye çıkacak zaten. Binding otomatik olarak oluşturulacak. Sonrasında ardından bir recycler view nokta view holder diyelim. View holder diyelim. Binding nokta root. Şimdi burada ikinci bir element olarak bizim item'daki nesnemize tıklandığında o map ile ilgili detaya gideceğiz. Bunu da zaten tasarlayacağız. Ancak bu tıklama özelliğini şu şekilde aslında yapacağız. On map item click. Bu işlemin farklı farklı yöntemleri var. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ben bu tarz bir kullanımı göstermek istedim. Burada map data gelecek. Bu bir fonksiyon. Map data. Map data alacak. Map data unit bir değer döndürecek. Unit bir değer döndürecek. Gördüğünüz gibi bir tıklama fonksiyonu ekledim. Tıklama fonksiyonumuzda map data alan bir fonksiyon unit bir değer döndürecek bize. Fun diyoruz. Bind diyoruz. Burada map data, map data şeklinde gördüğünüz fonksiyonu oluşturalım. Artık burada binding ile map data içerisindeki verileri set edeceğiz. Şimdi map adaptörümüze tekrardan gelelim. Baştan aşağı tüm map adaptörü yazalım. Recycler view nokta adapter'a buradan map view holder'ımızı verelim. Şimdi bizden şuradaki parantezimizi kapatalım. Parantezimizi kapattıktan sonra şurada bir implement members ile 3 farklı fonksiyonu override ediyoruz. Ancak ben öncelikli olarak burada bir DiffUtil oluşturmak istiyorum. Önce şu click işimizi yapalım. On map item click diyelim. Burada map data yine ne yapacak? Unit Unit eşittir, pardon, eşittir null olarak başlatalım bir fonksiyonu. Ardından diff util'imizi oluşturalım. Diff util bizim veri yükleme konusunda adaptörde son çıkan teknolojidir. Çok önemli bir kullanımdır. Profesyonel projelerde de sıklıkla kullanılır. Gördüğünüz gibi diffutil.item callback diyoruz. Buradan hangi veri üzerinden döndüreceğiz? Map data üzerinden döndüreceğiz ve kapatıyoruz. Burada parantezlerimizi. Object gördüğünüz üzere bize bir kırmızı uyarı verdi. Burada implement members ile iki farklı fonksiyonu aslında override ediyoruz. Return deyip burada yukarıda gördüğünüz old item üzerinden UUID, bizim benzersiz ID'miz buydu. New item'da da UUID. Burada yapmamız gereken sadece bu. Ardından contents'lerin aynı olduğunu da şurada old item eşit eşit new item. Gördüğünüz eşlemeyi yaptık. Diff util'imizi artık bir differ oluşturmamız gerekiyor. Bu differ ile kullanacağız bizim diff util'imizi. Private val differ deyip asynchronous list adapter. Şurada differ diyoruz. Burada diff this deyip diff util'imizi ekliyoruz. Gördüğünüz eklemeyi yaptık. Şimdi biz bu adaptör üzerinden bir set data fonksiyonu yazarak bu adaptördeki veriyi view kısmından güncelleyeceğiz. Bunun için de private yapmadığım bir fonksiyon ile set data diyorum. New list, new map list vesaire istediğiniz ismi verebilirsiniz. Buradan map data diyorum. Gördüğünüz map datayı ekledim. Süslü parantezlerimizi açıp differ üzerinden bir submit list, bir list gönderiyoruz. Bu da yukarıdaki liste olacak. Artık biz differ ile buradaki adaptör üzerindeki listeyi güncelleyeceğiz. Şimdi onCreateViewHolder'da bizim binding ile inflate etmemiz gerekiyor bizim item map'imizi. Şöyle yapalım onu da. Binding eşittirimizi koyalım. Item map binding. Item map binding nokta inflate. Burada ne istiyor bizden? Layout inflater istiyor. Layout inflater from parent nokta context parent false. Burada klasik eklememizi yaptık. Ve artık map view holder'ımıza Buradaki binding'imizi ve on map click sınıfım fonksiyonumuzu pardon gönderebiliriz. Bu on map click'i de zaten view kısmında kullanacağız. Şimdi get item count da bizim aslında verilerimizdeki döndürülen aslında bu listemizdeki recycler view'umuzdaki veri sayısı. Bunu nereden alacağız? Verilerimiz defer ile sağladığımız için defer üzerindeki oluşan current list, yani o anki listenin size'ı bizim item count'umuzu verecek ve on bind view holder ise defer nokta burada current list'teki position eğer position null değilse burada null kontrolü yapacağız. Holder nokta bind it de bizim map datamız zaten. Gördüğünüz gibi holder üzerindeki bind ile buradaki bağlama işlemini yaptık. Gördüğünüz artık map view holder'da bir bind işlemi var. Bu bind işleminde artık bu binding'i kullanarak gerekli bağlamaları yapacağız. Şimdi item map'te gördüğünüz üzere bir şurada app compat image view'umuz var. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Ben Glide'ı kullanacağım. Ancak Glide ile set etmeden önce şöyle bir kullanım yapacağım. Size de bunu göstermek istedim. Circular Progress. Progress. Circular Progress diyorum. Circular Progress Drawable şeklinde binding nokta root nokta context. Böyle bir circular progress drawable kullanıyorum. Bu bizim aslında bir progress barımız diyebiliriz. Circular progress nokta stroke width kaç verelim bunu? Stroke width'ine 5.5f diyelim. 5f verebiliriz. Circular progress nokta center radius, radius'u da 50f verebiliriz. Çok kalın olmayan güzel bir progress bar çiziyoruz şu anda. Stroke nokta start diyelim. Şurada start ile çalıştıralım. Şimdi biz binding nokta apply glide'ı çağıralım. With diyelim. Root nokta context. Öncelikli olarak bir context verelim. Load diyelim. Biz bu veri, biz ne yükleyeceğiz bu image view içine? Map data üzerindeki Splash icon. Gördüğünüz splash ikonu ekleyeceğiz. Bize bir link olarak geliyor. Ardından bir placeholder. Placeholder'ımız nedir? Bu resim yüklenmeden önce ne gösterilsin? İsterseniz herhangi bir image de gösterebilirsiniz. Ancak ben circular progress göstereceğim. Bunu yapmıştık. Start verdik. Ardından nereye yapacağız? Into, yani target'ımız, hedefimiz de image view list map icon. Şimdi burada ardından bir text view text list map name ile text'i veriyoruz. Burada map data nokta map display name. Map display name, aslında display name'i de verebiliriz. Şöyle display name'imizi veriyoruz. Ardından yine bir map item diyoruz. Buradaki bizim neyimiz de bu. Bu tabii ki de bizim en dışarıdaki linear layout'umuzdu. Linear layout'umuza eğer tıklandığında da on click listener ile on map click item gördüğünüz fonksiyonumuzu burada invoke edeceğiz. Map data. Gördüğünüz gibi aslında bir fonksiyonumuz vardı. Bu bizim map datayı alıp bir unit değer döndüren, hiçbir şey döndürmeyecek bir fonksiyonumuz vardı. Bunu click buradaki linear layout'umuza tıklanmasıyla çalıştırdık. İsmimizi map'e verdik ve bir tane circular progress'li bir tane image view oluşturduk. Bu şekilde adapter ve view holder'ımızı bitirmiş olduk. Şimdi projemize view kısmıyla devam edelim.